Evet arkadaşlar, bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Daha önce çektiğimiz videoda Opel diyorum, düzeltiyorum, Renault Clio 4 yakıt tüketimiyle alakalı bir video hazırlamıştık sizlere ve aynı yol üzerinde bu defa hız yaptık. 120 kilometre hızdan aşağıya inmedik. Hız limitörümüz açık zaten ve yaklaşık 220 kilometre falan da yol yaptık bu arada. Ekranda da istatistiklere bakacağız birlikte. Daha önce burada 3.6, 3.7 kilo, 3.6 litre yakıt tasarrufu yapmıştık 90 kilometre hızla geldiğimizde. Bir de bunu 120 kilometre hızla denedik ve yakıt değerlerimizde görüldüğü gibi kalan yakıtımız bize yaklaşık 200 kilometre önce aldığımız yakıtımız halen 1110 kilometre daha yol yapabileceğimiz istatistiğini veriyor. Ardından ortalama tüketimimiz 4.2 litre. Ekranda da görüyorsunuz. Devam ediyorum. Hız limitörüm açık 120. Ve geçilen mesafe 233 kilometre arkadaşlar. 233 kilometrede yaptık. Bu şu anlama geliyor. Hız yapmama rağmen 1110 artı 230 kilometre bir depo yakıtla kat edebileceğimiz yol istatistiğini vermekte. Aynı yol üzerinde de güzel bir video hazırlamıştık sizlerle ve yorumlarınıza dikkate aldığımda genelde rampa aşağı indiğim söyleniliyor ama değil arkadaşlar. Rampa aşağıya indiğim bir yol değil. Muğla istikametine gidiyorum ve önce tırmanışa geçiyoruz, ardından inişe geçiyoruz. Bu videoyu inişe geçtiğimde değil, tam tersi düzlükte çekiyorum. Özellikle buna dikkat ediyorum. Biraz sonra Muğla istikametine yaklaşırken rakım değerleri olarak 1300-1400 metrelere kadar çıkacağız. Ama ardından tabii sıfır rakıma ineceğiz, deniz seviyesine. Gerçi Muğla deniz seviyesi bir yer değil ama Bodrum ya da Marmaris taraflarına gidersek daha da az yakıt tasarrufu elde edilir. Bu bir gerçek ama ben bu videoyu özellikle düz yolda çekiyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Güzel görsen ne güzel, bak yollarına gül serdim. Güz bitti bize yaz geldi, ne sen aç kollarını ben geldim. Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, seni her şeyden çok sevdim.